Pazar sabahı bu videoyu izleyenler için günaydın.
<laughs> Taptaze bir video. <laughs> Çünkü
Evet, biz de cumartesi sabah çekiyoruz. Çünkü geç kaldık.
zor bir iş.
Zor bir iş. Evet, belki iki hafta ayırmam gerekiyordu bu işe. Bir haftada bitirmeye çalıştım. Bazı problemler çıktı, o çıktı, bu çıktı derken bu videoyu ancak dün sabah çekiyoruz.
Aynen öyle.
Değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Yani şimdi pazar sabahı izliyorlarsa bu videoyu dün sabah çekiyoruz. üç D printer'da yapılabilen yazılardan bahsedeceğim. Her birinin üzerinden kısa kısa gideceğiz. Buradaki olay mantığı anlamanız. Bir zamanlar bu üç D printer'lar iki bin yirmilerin başlarında böyle daha yeni yeni moda olmaya başladığında bu ürünler çok fazla yapılıyordu ve satılıyordu. Niye? Çünkü böyle bir ürün almak istediğinizde yapacağınız şey reklamcıya gitmekti. Reklamcı bunu plexiden yapıyordu. Size çok yüksek fiyatlarda satmaya çalışıyordu. Sonra insanların evine üç D printer girince ne oldu? Ah ben bunu çocuğuma da yapabilirim. Ah ben bunu kime kimle yaparım diye düşündü. Sonra aynı bugün yaşanan bu e, Labubu yok çıkırı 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 furyası gibi her üç D printer'ı olan bu yazılardan yapıp satmaya çalıştı.
Furya gibi.
Çoğu yapamadı çünkü aslında çok alengirli bir şey değil ama çizim bilmediklerinden dolayı yapamadılar.
Bir de bence yanlış kelime seçimi bu işi aşırı yokuşa süren bir şey. L E D döndürmenin zorluğu açısından.
Kelime değil aslında şey, font.
Harf, evet, çok zorlayabilir.
Font. Fontu kalın seçmeniz gerekiyor ki bu ışıklara geldiğimizde göreceğiz. Önce H E isimli komiklik değil aslında bu.
<laughs>
Ne bu?
He he.
H H H.
Sallamamazyon. <laughs> Sallamamasyon kelime.
Evet, mesela, mesela bir çocuğunuz var ve sizi sallamıyor. Ona bundan hediye edin. Artık size he he baba, he he anne demekle uğraşmasın böyle. He.
Bilgisayarın arkasına koyacak. Sen odaya girdin. Oğlum yemek yiyecek misin? Bak yemiyorsun. O böyle yapacak. Hiç konuşmaya bile gerek yok.
Bunu ben biraz ağır yaptım. Dolgularını fazla kullandım. Kullanmasaydım iyi miydi?
Olur.
Olurdu aslında ama biraz daha güzel gözüksün diye şu anda beni değil, he hey görüyorsunuz.
He he.
İki parça olarak yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Önce fontumu buluyorum. Fontu bulduktan sonra iki satır olarak yazıyorum. Ondan sonra bunu fontu tutup kalınlaştırıyorum. Aradaki çizgileri kesiyorum ve dış yüzeyini yapmış oluyorum. İçerideki fonta sıfır nokta iki milimlik bir küçüklük veriyorum. İki tane objem olmuş oluyor. Dış objem ve iç objem olmak üzere iki ayrı parçada basıyorum. Bunu çift renkli yazıcıda basmak biraz zulüm zamansal olarak. O yüzden siyah parçayı ayrı, sarı parçayı ayrı olarak basmayı tercih ettim ve içini de girintilerin içine biraz kloroform sıkarak birleştirdim. Sarıyı biraz daha dışarı aldım ki üç boyutunu biraz daha anlayayım. Farklı dolgu desenleriyle sarı, sarı bize neyi anımsatır?
He he. <laughs> Eğlence, coşku, şakalık.
Sarının içindeki dolgu ne?
Bal peteğisi.
<laughs> Ve evet Elif'e anlatabildim.
Arılık.
Yani demek ki bu bana çağrıştırıyor sadece. Sarı seçtiğim için bal peteği yapmak istedim. Siyahı da giroid yaptım ve bu da böyle bir yazı oldu. Dolguları görecek şekilde basmayı bilmeyenler için kısa bir e, bilgi vereyim. Bir ürünü yazdırmadan önce alt katman ve üst katman sayılarını sıfıra indirirseniz orada slicer'da görüyorsunuz. Üst katman beş oluyor, alt katman üç oluyor genelde açtığınızda slicer'ı. O katmanları sıfıra indirirseniz hiç katman doldurmaz ve sadece içerideki dolguyu görürsünüz. Dolgunun şekliyle, deseniyle ve yoğunluğuyla oynayarak da istediğiniz bir görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Bu H H'de gördüğünüz gibi H H'yi buraya koyarak
Geldik tabii ya.
tabii ya.
Tabii ya.
Tabii ya da aynı mantıkta yapıldı. H H ile. Burada dışarıda ben fosforlu bir filament kullandım. Şimdi bak bak nasıl geliyor fosforlu filament videosu. Bir miktar sustuk ve geri geldik.
Gözün yandı. <laughs> Ay çok parladı.
Niye kullandım? Vardı, kullandım. Olmasaydı kullanmayacaktım. Çünkü niye? H H'nin bir değişik versiyonu olduğundan dolayı dedim ki fosforlu filamentle yapayım ben bunu. Arkasına baktığınızda böyle görüyorsunuz. Kelimeyi yazdım, sonra yuvarladım. Yuvarladıktan sonra da yine ikiye bölüp sıfır iki boşluklar bırakarak kloroformla yapıştırdım. Bunu biz neyde kullanıyoruz? Biz bunu canlı yayınlarımızda kablolar geçiyor, kablolara laf söylüyorsunuz ya. Biz de tabii ya deyip bunu böyle kabloların üzerine koyuyoruz.
<laughs>
O kabloları görmeye devam edin diye. Burada.
İç harflerde de aynı dolgu kullanılmış.
Evet.
Renk ile fark katılmış diye düşünüyorum. Hoşuma gitti. Taç olarak kullanılmaz. Kullanılsa güzel olurdu. Sokakta tabii ya tacımla gezerdim ama.
Şimdi üşenmeyeceğim. Önümüzdeki hafta tabii ya tacı yapacağım.
<laughs> Videoyu öyle çekerim.
Bakacağım. Videoyu öyle çekersin. Ben seni eve giderken göreceğim onunla gidip gideceğim mi diye.
<laughs> Kapşonu takarım tabii ya.
<laughs> Tabii yaymış, taç yapsaymışız takarmış, mış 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 mış. Elif Hanım. Ya konuşmaya gelince konuşuyorlar arkadaşlar. Herkesin ağzı var. Oldu mu?
Torba değil ki müzesin diyorum. Devam ediyorum. <laughs> Sabah neşesi.
Biraz önce Elif şöyleydi. Elif video çekeceğiz, kendine gel. Sonra ne oluyorsa şu kamera açıldığı zaman kameranın ışıltısı üzerine vurup hemen böyle <laughs> çekim moduna giriyor ama hala uyuyor, farkındasınız da.
Çekim modu. <laughs> Çekim moduna giriyor.
<laughs>
Geldik işin asıl zorlayıcı kısımlarına.
Biraz daha alengirli kısmına. Yazılar o kadar büyük değilken veya daha büyük harflerle bir yazı yapmak istediğimizde ya da daha fazla harf olan yazılar yapmak istediğimizde her harfi tek tek yapıyorduk. Her harfi bölüp aralarına delik açıp bağlıyorduk. Ben burada bu vibe'ı küçük yaptım ki tek de çıksın diye X bir C'de bastım bunu ve tek parçada basabildim. Burada L E D yaparken bir anda baktınız ki söndü. Göbeğimi sıkıştırdım.
<laughs> Gerçekten.
Hala, hala göbeğim var. Ne yapayım oğlum, gitmedi bak, bari işe yarasın giderken.
Hatırladım ya.
Her harfin aynı şekilde yazımı yazdım. Yazımı yazdıktan sonra kalınlıklar vermeye başlıyorum. İlk kalınlığımı dış çerçeve olarak veriyorum. Sonra içine bir kalınlık daha veriyorum ki bu harfi koyduğumda kapak içeriye düşmesin diye bir kalınlık daha oluşturuyorum içinde. Sonra da L E D'in kalınlıkları normalde bir santim bırakmanız yeterli oluyor. sıfır sekiz sıfır yedi, R G B ise bir santim olmak üzere L E D kalınlıkları var. Siz L E D'inizin kalınlığını ölçün, ona göre bir iç boşluk bırakmanız gerekiyor. İç boşluğu bıraktıktan sonra da her harfin arasına L E D'i diğer tarafa göndermek için L E D'in geçebileceği bir boşluk bırakıyorsunuz. Bu boşluğu bırakırken biraz daha geniş bırakmaya bakın. Çünkü uygulama şekli sizi zorlayacak olan şekildir L E D'leri. Çünkü L E D'i buradan başlıyorsunuz. Ben nereden başlamışım? Evet, buradan başlamışım. Böyle döndüm L E D'i. Şu delikten girdim, geldim. Bu delikten girdim, geldim. Bu delikten girdim, geldim. Sonra bir de geri dönüşü var bunun. Tek bunları geri dönüyorsunuz. O yüzden o deliğin biraz büyük olması lazım ki L E D'in yanan kısımları birbirine baktığı zaman orayı dar bıraktığınızda o L E D'i oradan geçirirken L E D'ler birbirine değiyor ve koparma ihtimali oluyor. Şununla şunun arasında dağlar kadar fark var. Bunu geldiğimde, buraya geldiğimizde anlatacağım yine ama bunun uygulaması daha kolay çünkü fontumuz kalın bir font.
Evet.
Kalın bir font olduğu için parmaklarım araya giriyor ve rahat rahat geçirebildim L E D'i. Kullanılan L E D'lerdeki yapışkanlar Sikko yapışkanlar olduğundan dolayı kesinlikle size Japonla bu L E D'lerin L E D olmayan kısımlardan aradan Japon e, dökerek yapıştırmanızı tavsiye ederim.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Çünkü bu sorun, bunu koyduktan sonra bir yerden sonra L E D'ler yukarıya koyduğunuz L E D'ler aşağı doğru düşmeye başlayacak. Bu da görüntüde sorun yaşayacak. Harfleri normal böyle üstten geçecek şekilde koyduğum zaman ne oluyor? O kalınlığı yaptığım için içeri hem L E D'e değmiyor, L E D'i zorlamıyor harf, hem de rahat bir şekilde giriyor. sıfır iki pay gayet güzel bir pay arkadaşlar. sıfır iki kullanıyorum ben. sıfır dört çok boş oluyor.
Evet.
sıfır bir geçerken çünkü köşelerde o nozzle dönerken biraz kalınlık veriyor, o oluyor, bu oluyor.
Sıkı.
Daha zor giriyor. Bunları da zaten bitirdikten sonra yapıştırırsınız. Böyle bırakmazsınız bunları.
Evet. Bu dıştaki harfleri basarken tırtıklı tabla kullanmışız. Bence o da güzel gözüküyor. Temiz gösteriyor. Hatta bu üstü desenli olan diğer düz pey tablalarda da basılabilir. Evet, dümdüz bir şeye bastığınız için çok hafif uğraştırır ama güzel bir görüntü verebilir yani.
Evet, tırtıklı tabloda daha güzel oluyor.
Yanmadığı anda da hoş durur.
Mesela vibe'ı da yaparken üstünü Hilbert yaptım. Şu çerçevenin üstünde Hilbert yaptım.
Kirli durmaz.
Ondan sonra da harfleri de tırtıklı tabloda ters bastık, bastığım için sanki burayı da tırtıklı tabloda basmışım gibi gözüktü. O yüzden tırtıklı dikkat çekici bir görüntü oldu. Şimdi burada yaptığım benim zamandan dolayı bir hata. Bu arka bağlantıyı böyle çıkardım. Tabii ki de siz böyle çıkarmayacaksınız. Buna göre bir boşluk açacaksınız. Alttan bunu yapıştıracaksınız. Girdisi çıktısı olacak. Benim yaptığım hata, unutmuşum. Unutmadım aslında. Kestim burayı. Kesmemişim.
<laughs> Yapmamışım işte. <laughs> Yapmamışım yani.
Hayır öyle değil. Ben oraya kestim diye hatırlıyorum. Çünkü buranın karesini, şunun karesini buraya çizdim, buraya yapıştırayım diye.
Hmm.
Kareyi kes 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 orayı, kes orayı dememişim yani.
Yapmamışım. <laughs> Kes ulan dememişim.
Çünkü kareyi çizdiğimi çok net hatırlıyorum. Bastıktan sonra baktım baktım lan dedim.
Bir şey eksik <laughs> değil.
Niye bu böyle oldu? O yüzden burada bir e, bizim yaptığımız göbeğimin altından kablomu çıkarıyorum. Bir sorun var ve bunu takıyoruz.
Oo.
Sorunlardan biri de dış çerçeveyi yaparken eğer açık renk seçerseniz, burada ben pembe renk seçmişim. İçte yanan led dolguyu gösterir. Gyroid led kullanmış olmam enteresanlık katmış. Ama eğer böyle bir şey olsun istemiyorsanız bunların içine de artı bir siyah iç harf basmanız lazım. Ya da koyu renk kullanmanız lazım.
Ya çok dolu basacaklar ya da
Şundan, evet, bundan hoşlanmıyorsanız aslında
güzel bir dolgu deseniyle fena da durmuyor arkadan. Şuralarda kötü duruyor ama arkada giroid hep aynı dalgada devam ettiği için arkadan güzel duruyor.
işte harflerde şey olmadığından dolayı, herhangi bir dolgu olmadığı için şu harflerin arkası da yanıyor.
Evet.
Belki sonra bir bunun dışına bir dış çerçeve yapar.
Aa, evet genelde.
Arkadan geçirirsiniz tek bir dış çerçeveyi, ne olur? Bunun dışına ben bir de siyah çerçeve yapsaydım, tam uca kadar gelmeseydim, şurada bulsaydım. Onu geçirdim. Hem buradan pembe çerçevemi görürdüm. Dışı da siyah olurdu. Burası da turuncu yanardı ve güzel bir görüntü olurdu diye düşünüyorum. Ama düşünmek bize ne kazandırıyor bilmiyorum.
<laughs>
Aslında içinde kullandığım gördüğünüz üzere beyaz led, ama bunu turuncu
Pastel turuncu basarak bir
İzleyen kadınların takıntısı olmasın. Evet, pastel turuncu basarak böyle bir vibe oluşturdum bu. E,
<laughs> böyle bir cool'u nasıl oluşturduk acaba?
şimdi cool'a geleceğiz. Vibe da böyle arkadaşlar. I am very cool.
Wow.
Aslında bu böyle de durabiliyor ama ben arkasına ayak yaptım. Şurada göreceğiniz üzere üçgen ayak yaptım ve bu böyle daha gerçekten vibe'a göre daha cool duruyor. Burada yaptığım en büyük hata, hata değil aslında. Ee, yani kabul ettiğiniz şeyleri çekiyorsunuz. Çok ince gördüğünüz üzere.
Hmm.
Arasına girmek o kadar dertli ki şu kaç saat uğraştım?
Zor canım.
iki, iki saat ledini döşemekle uğraştım. Ya vibe'ı yapıştırdım. Mesela Cool'un ledlerini yapıştırmadım bile. Şimdi içini açtığımda göreceksiniz. Bunda da vibe'dan farklı olarak vibe'ın üst yüzeyindeydi yanan yer. Bunda da içte. Yine aynı mantıkla yaptım. Onu da anlattığımı bir daha anlatmayacağım. Harfi çizdim, yaptım, ettim. Bunda da R G B led kullandım. Modülüm var benim zamanında aldığım. Bu modülün üzerinde de bir kare kod var. Bu kare kodu okutup bir uygulaması var. Bu uygulama üzerinden istediğiniz şekilde fade, beyaz kademeli değişim diyor mesela.
Evet.
R G B ledlerde tam beyaz veremez arkadaşlar. Böyle mavimsi olur o. Cam göbeği. Bak cam göbeği neredeyse beyazla aynı yandı. Sarı kademeli.
Hmm.
Sarı değil lan bu, yeşil.
Yeşil.
Mavi. Mavi mavi. Yeşil yaparsam yeşil yeşil. Sarı. Sarı niye yeşil çıkıyor?
E, mavi kutumuz
Çünkü içi mavi. İçi mavi, içi mavi olduğu için
sarıyla mavi birleşirse ne olur?
pembe. Kırmızı falan böyle yapıyorsunuz. Sonra
Rip rip dip rip.
sese duyarlı renk değişimi var.
Ama şöyle bir sorunu var. Telefonun açık olması gerekiyor.
Evet.
<laughs> Sese duyarlı olması için.
Gelelim içine.
Şöyle bir de şeyi göstereyim. Hepsi böyle adaptörle çalışıyor. Böyle bir kabloyla.
on iki, on iki volt adaptör hepsi.
Bu kadar bir göstermek istediklerim. <laughs> Bitti.
Şimdi harfleri çıkarıyorum. Harfler gördüğünüz gibi incecik. Yani bu inceliğin içine
Oraya parmakla o yapıştırırken nasıl tutturacaksın? Anca cımbızla falan, o da gitgide işi <laughs> zora sokuyor yani.
evet, sürekli cımbız yapışıyor. Gördüğünüz üzere içeri ledler böyle bu şekilde darmadağın duruyor aslında ama iş görmüyor mu? <laughs> Görüyor. Gördüğünüz üzere biraz önce hepsi yanıyordu. Bunlar ama düzgün bir şekilde yapıştırırsanız daha güzel olur. Ben burada ne yaptım? Şu yazının arkasını, şurasını böyle bir açıda kestim. Şuraya da iki tane ayak yaptım ki bunu masaya koyduğumda gerçekten cool dursun.
Şıkır şıkır.
We are cool.
Ve geldik mi?
Gelmek istemediğimiz, benim benim dün canımı sıkan canımı sıkan yazıya geliyoruz.
<laughs> Uzmanlık sorusuna.
Çünkü en çok istediklerinizden biri buydu ve ben bunu bitiremedim arkadaşlar.
Zaten. Zaten.
Hortum ledle yapılmış olan bir yazı. üç D yazısı yaptım. Altına da bir ayak yaptım. Şeffafla bastım. Bir anlamı olmadı çünkü şeffaf değil.
Çok da güzel gidiyordu. <laughs>
Her hortum ledi kestim burada parça parça. Buradaki sorunlardan biri, sizi uğraştıracak olan sorunlardan biri. Şimdi hortum ledin içi ne kadar geliyordu tam hatırlamıyorum ya. O sıfır sekiz mi geliyordu? Yok. Sallamayacağım şu anda. Çok sallamak üzereyim. O yüzden bırakıyorum. Hortum ledin eni kadar bir boşluk bırakıyorsunuz yazının içinde. İki tür hortum led var. Bunu unutmayın. Bir hortum led daha geniştir. O geniş olan yukarıya aydınlık verecek şekilde bükülür. Bir bu burada kullandığım hortum led daha dardır. Led içinde yan durduğu için bu tarafa doğru ışık verir. Yukarıya ve yana ışık veren iki tane hortum led var. Siz yazılarda yana ışık veren hortum led kullanacaksınız ki harflerin arasını dönebilin. Çünkü yukarıya ışık veren her yerde rahat bir şekilde dönmeyecektir. Siz dışarıya ışık versin isteyeceksiniz ama ledin ledleri burada olacaktır. Bir erkek çalışan almama sebebim ne açıklıyorum şu anda. Çünkü yanımda gencecik kız var. Elimin tersiyle vuramıyorum yani.
Erkek olsaydı dışarıdaydı şimdi.
Ama gayet güzel anlattım. Senin çok güzel hostesliğini yaptım.
Ama ne güzel anlatıyorum ben.
Ben de seni görsel etkileşimle destekliyorum. Yan dediğin bak eğilim, üst dedin dedim ki olmuyor, eğilmiyor yani.
Kapattılar, gittiler, gittiler. <laughs> Siz de anladınız.
Bunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Evet, tamam. Her birini kestim. Biliyorsunuz ki artılar eksiler var. Arkasına bir kapak yaptım bunun. Bunun ledleri birleştirdiğim yerlerden kablolar çıkacak ve bu kabloları buradan gider şuradan da çıkarım diye düşündüm. Bir yere kadar çok iyi gidiyordu. Çok iyi de gittim diye düşünüyorum. Ama ne olduysa şimdi led uzmanı, elektrik uzmanı arkadaşlar bana yardımcı olacaktır. Benim bildiğim mantık artı eksi artı eksi artı eksi birleştir sok adaptöre yani.
Elektrik.
Bu. Her birini tek tek denedim yerine koyduktan sonra hepsi yanıyordu. Sonra ne yaptım? Her birini şurada topladım. Eksileri bir yerde, artıları bir yerde ve sonra adaptöre soktum ve hiçbiri yanmadı.
Lehimle mi birleştirdin?
Orada evet. Orada da benim sinirlendiğim andı. Ben dedim bunu yapamam. Şu yan keskiyi bir ver. Ee, yine de nasıl yandığını göstermek isterim ben size.
Hortum ledle bir şey yaparken büyük ihtimal birbirine değmeyecek kenarlarda yazmak lazım. Onda da belki iki boyutlu bir çizim programında çizip sonra büyütmek lazım. Ne kadar çok bağlantı olursa iş o kadar zorlaşıyor bence.
Yani şimdi şurada şuradaki sorun şu. Hortum ledleri belli bir mesafede kesiyorsunuz ya. Şimdi benim yaşadığım sorunlar bazıları bak biraz kısa kaldı. Bazıları da uzun kaldı ve buruştu.
Evet.
Kaç santimde? iki santimde mi? üç santimde bir kesiyorsunuz. O bu uzunluğu tam ona göre yapmanız lazım ki tam otursun yerine.
Hmm. O da kolay değil yani. Çizim yaparken eğimli bir çizginin ne kadar olduğunu herkes kolay yapamayabilir normal olarak.
Normal bence de. Bu da içim ince. Gördüğünüz üzere bunun da bak mesela şurasını büyük ihtimal bağlarken oradaki ledini yaktım. Uzun olan hangisi ya? Şu üçün altını bir yakalım bakalım. Tek tek yanıyor. Hepsini birbirine <laughs> bağlayınca yanmıyor. Evet, elektrikçi arkadaşlar ya da elektrikçi olmanıza gerek yok. Elektrikten anlayan arkadaşlar bana bu konuda yardımcı olursanız sevinirim.
Arkadaşlar
Diyeceğim ki birinin artısını eksisine mi karıştırdım ama öyle bir şey yapmadım. Çünkü hepsini tek tek denedim. Denemeseydim haklı olabilirdiniz. Şu şekilde hortum ledleriniz. Aa ne güzel yanıyor değil mi?
işte ya.
Ne güzel yanıyor değil mi? Keşke bitirseydik bunu ya.
<laughs>
Ama bu pazar hepiniz nerede Tuyu'nun videosu, nerede Tuyu'nun videosu, bu hafta niye video çekmediler diye sol sabah başımızı şey yapacaktınız.
Sormayın diye. <laughs>
O yüzden en azından mantığı görün diye bunu anlatıyorum. Buradan da kabloları hepsini birbirine bağlayarak şu kapağı kapatacaktım arkasına.
Kablolar da gözükmeyecek.
Kablolar da gözükmeyecekti. Şuradan bir adaptör çıkışı yapacaktım. Tam şuradan. Adaptörü bağladığım zaman üç D yazımız olacaktı.
Yazıyor.
Peki ben bu kadar uğraştıktan sonra bunu bırakır mıyım?
Evet.
Ya içimden bir ses bırakma diyor oğlum, ne güzel oldu diyor yani.
Oldu, güzel oldu.
Çünkü yani şunu bir de şöyle koyduktan sonra gerçekten bir üç D yazısı güzel oldu bence de.
Çok tatlı oldu da.
Keşke yapabilseydik. Ama bizim de hatalarımız oluyor bazen. Biz de bazen yapamıyoruz. Her şeyi yapabilen insanlar değiliz. Böyle bir iddiamız da yok.
Yok.
Biz bir eğlence, entertainment, aynı zamanda
Kültür sanat.
kültür sanat, aynı zamanda böyle bir kanal olduğumuzdan <laughs> dolayı
Vlog tadında.
arkadaşlar size sürekli dediğim gibi, kafanızı da şişirdiğim gibi ve sizin de sıkıldığınız gibi biz eğlenmek için burada varız. Sizi eğlendirebiliyorsak ve eğlendirdiğimizin yanında biraz da bilgi verebiliyorsak size, bu bizim için yeter, artar bile, yapmak istediğimizin çok çok üstü olur. Bu haftalık bu kadar. Belki bunların daha detaylı videoları gelir. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Sanmıyorum.
Umarım gelir. Belki bir gün kocaman bir tuyu yazarız hani şöyle.
Hmm.
Tabla kaç? otuza otuz.
Evet.
Her harfin otuza otuz, otuz santim olduğu üç tane şeyi birleştiririz ve güzel bir şey çıkarırız. Belki mantığı anlamışsınızdır umarım.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Videoları görmek istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız zili bildirimi açın. Her pazar sabahları videomuz var. Salı perşembe de canlı yayındayız. Görüşmek üzere. Salı günü.
Kendinize iyi bakın. Salı sabahı hepinizi kahvaltıya bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Bye bye.